Merhabalar, bugün kaydır fonksiyonundan bahsedeceğim size. Gelin veri doğrulama ile birlikte başlayalım. Şimdi veri doğrulama dedim. Liste dedim. Pardon, tarih değil. Liste dedim. Eşittir alet dedim. Tek tek geliyor. Eşittir C altı dedim. Ve L altıdaki değer de geldi. Şimdi tek tek değiştirelim bakalım değişiyor mu? Değeri oraya atadım yani. L altı sütununu atadım. Ee, hücresini atadım yani. Şimdi ayları getirelim. C T R L C, C T R L V. Şimdi kaydır fonksiyonuna geçelim. Kaydır fonksiyonu ne? Kaydır fonksiyonu matrix mantığında çalışır. Mesela bana üçüncü sütundaki ve üçüncü satırdaki değeri getir diyorum. Bunu kaydırla yapabilirim. Veya ikinci sütundaki, ikinci satırdaki tek tek böyle değerleri getirebilirim. Şimdi başvuruyu nasıl seçeceğiz? Başvuruyu orijin noktası gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sıfır noktasıdır yani. Şurayı seçtim. A biri seçtim. Neden seçtim A biri? A birden sonraki satırlar bir, iki, üç, dört şeklinde aşağı doğru da bir, iki, üç, dört şeklinde gidecektir. Yani Y şey, e, koordinat sistemi gibi düşünün. Sağa doğru, sola doğru gibi. Gelin devam edelim. Şimdi hangi satırı getirmek istiyorum? Ocağı getirmek istiyorum. E, ocağın yerini bilmiyor bilgisayar. İkinci, birinci satırda şu an ama onu biz kaçıncı fonksiyonuyla hallediyorduk. Aranan değer ne? Ocak. Aranan dizi ne? A ikiden A on üçe kadar. Sonra sıfırımı koydum. Sütun ne? Hangi sütunu getirmek istiyorum? Buzdolabı. Buzdolabı kaçıncı sütunda? beşinci sütunda ama şu an onu e, kaçıncı? dördüncü sütunda olarak algılayacak. Yine kaçıncı yapacağım. Aranan değer ne? Buzdolabı. Aranan dizi ne? B birden E bire kadar. Sonra sıfırımı koydum. Yükseklik ise bire bir. Yani birin, bir yüksekliğinde bir genişliğindeki bir hücre getirsin diyorum yani. Kapattım parantezimi. Sonuç geldi. Şimdi sabitlemelerimizi yapalım. A bir sabit. K yedi K yedi Ocak aşağı doğru değişecek. Yani A iki sabit, A on üç sabit, L altı buzdolabı sabit. Tamam dedim. Ocak aşağı doğru değişeceği için aylar üç kere F dört yaptım. Bunu anlatmıştım diğer videolarımda, oradan izleyebilirsiniz. Aşağı doğru sürükledim. Tek tek geldi. Şunları bir hücre biçimlendir yapalım. Genelde de şuraya alet yazsın. Biraz büyütelim. Tamam. Şöyle biraz Kaydır fonksiyonu bu kadar. Gelin de bir grafik yapmayı da göstereyim. Ondan sonra videoyu dur bitiririz. Şuraya seçtim şöyle iki tane hücreyi. Hücreyi diyorum, sütunu. Ekle dedim. Grafik dedim. Grafiği ekledi. Şimdi ben şurayı göstermesini istemiyorum. Şu başlık kısmına da eşittir buzdolabı dedim. Tamam. Biraz büyütüyorum. Delete dedim şuraya. Şuraya da veri etiketlerini ekle diyorum. Tamamdır. Grafiğimiz oldu. Şimdi bakalım değiştirelim. Başlık televizyon dediğim zaman değerler geliyor mu? Geliyor. Bilgisayar dediğim zaman geliyor. Bunlar satış adetleri aylık, aylığa göre. Gördüğünüz gibi grafiğimizi de hazırladık. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.